Birkaç gündür Taksim Gezi Parkı ile alakalı olarak bazı eylemler, bazı gösteriler yapılıyor. Gerekçe ne? Bir, ağaçlar kesiliyor. İki, buraya Topçu Kışlası aslına uygun olarak yeniden yapılacak. Efendim, burada A V M olacak. Taksim'de Gezi Parkı'nda yapılan çalışmaların Topçu Kışlası'nın yeniden yapılmasıyla şu andaki aslında alakası yok. Ama burada olay ne Divan Oteli tarafındaki Asker Ocağı Caddesi, oradaki yaya genişletme çalışmalarıyla ilgili olarak sökülen ve Çağlayan'daki parkın içerisine dikilen beş altı tane ağaç meselesi değildir. Tam aksine olay Gezi Parkı'ndan çıkarılarak şu anda gelindiği nokta ideolojiktir. Güvenlik güçlerimizin özellikle biber gazı kullanımındaki yanlışları şu anda bakanlık tarafından zaten incelenmektedir, araştırılmak. Burada bir yanlış var, eyvallah. Ama bu eylemlerin derhal sona erdirilmesini, Taksim'de esnafa, yayalara, ziyaretçilere daha fazla zarar verilmemesini ben eylemcilerden rica ediyorum.